Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Reverse'in nasıl oynandığının ikinci videosunu çekeceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar Reverse'in bir önceki videomda da söylediğim gibi 8x8 bir tane alanı var arkadaşlar. İlk başta dörder bir tane karemiz var arkadaşlar özel. İki tane siyah, iki tane beyaz olmak üzere 2x2 bir tane alanı kaplıyoruz arkadaşlar. Bu oyun iki kişiyle oynanıyor arkadaşlar. Ve boşluğa koyamıyorsunuz hiçbir taşı. Zorunlu bir tane taşını yemeniz lazım. Ve sırası gelen ben beyazım. Benim sıram geldiğinde ben beyaz taşı koyacağım ve bu aradakini alacağım arkadaşlar. Rakibimizin siyah sırası geldiğinde siyahı alacak, istediği yere yiyecek. Arkadaşlar ben şu anda bu hamleyi yapıyorum. Rakibimiz bu hamleyi yaptı. Arkadaşlar az kalsın çok kötü bir hareket yapıyordum. Rakibimiz hangi hamleyi yapacak? Rakibimiz bu hamleyi yapıyor arkadaşlar. Ama hata yapıyor. Sıra rakibimizde. Rakibimiz iki taşı birden yiyor arkadaşlar. Onu çeviremiyorsunuz. Onu koydunuz, tamam. Ben şu anda hangi taşı oynasam? Bunu yiyeceğim arkadaşlar. Rakibimiz beni yavaş yavaş bitiriyor arkadaşlar. Ben de böyle yiyorum. Bunu alıyorum. Ve bunu da alıyorum arkadaşlar. Arasında bunu koyduğum için. Sıra rakibimizde. Rakibimiz bu sefer bir tek taşı alıyor arkadaşlar. O taşı nasıl çevirdin?
En sonunda bunu çevirmiştim. O yüzden bunu da alıyorum.
Onu nasıl? Ha, doğru. Pardon. Ben ne oynasam, ben ne oynasam.
Ben de bunu oynayayım. Ha. Bunu koyduydum değil mi?
Evet.
Eğer bunu koymuş olsaydım şu anda o ikisini de alıyordum. Rakibimiz bu sefer birkaç tane daha taş aldım. Ama büyük bir hata yaptı arkadaşlar. Ve bunu değiştirdiğim için bunları da değiştiriyorum. Bunu değiştirdiğim için bu arasında kaldığı için. Başka yok. Bir de bu var. Bu var mı? Bu da var arkadaşlar. Başka da yok şimdilik. Bu da mı var? He. Arkadaşlar pardon. Ben bir an yanlış hesapladım. Sıra rakibimizde. Yine büyük bir hata yaptı rakibimiz. Hatta iç geçti daha yeni. Düzeliyoruz ha. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? <laughs>
Hangisini oynasam, hangisini oynasam diye düşünüyor rakibimiz arkadaşlar. Onu oynadı. Ben de o zaman bunu oynarım. Oynasın rakibimiz. Taşlarımız yavaş yavaş bitmek üzere arkadaşlar. Bu oyun tam 64 taşla oynanıyor arkadaşlar. Ben Doğru düzgün bir hamle bulamadım da arkadaşlar. Çok büyük bir hata yaptım. Rakibim beni içten içten bitirmeye başladı arkadaşlar. Onu nasıl yiyorsun?
Bunu yeni döndürdüğüm için.
Ben hangisini yapsam? Benim yine mi yapabilecek bir hamlem yok ya? Bu ne be arkadaşlar? Bir sonuna kadar ilerletemeyeceğiz mi be? Yok sanırım arkadaşlar. İyice bir bakayım. Varmış arkadaşlar. Ben körüm. Öyle bir körüm ki. Bunu da çeviriyorum. Sonra başka da yok sanırım arkadaşlar.
Şunu yeni döndürdüğüm için bunları da döndürüyorum.
Ama çok büyük bir hata yaptın. Ben şimdi neredeyse bütün taşlarını alacağım. Arkadaşlar onları niye döndürdüğümü söyleyeyim. Çünkü buradaki taşı döndürdüğüm için bunu da döndürüyorum. Ve orada da taşım olduğu için bunları da döndürüyorum. Rakibimizin bir tane taşı kaldı arkadaşlar. Benim oynayacak bir hamlem yok arkadaşlar. Bu sefer gerçekten yok.
Bitti mi?
Bitti. Arkadaşlar iyice bakayım ben. Belki bir tane atlamışımdır. Arkadaşlar burada video bitmiştir. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bay bay.
Kim kazandı?
Ben kazandım arkadaşlar. Beyaz kazandı. Taş üstünlüğüyle yine ben kazandım. Başka bir hamle olmadığı için yine 3 tane taşı kaldı rakibimizin. Ve bay bay arkadaşlar.
Peki oyunun bütün taşlarını doldurabilseydik nasıl bitecekti oyun?
Oyunun bütün taşlarını doldurabilseydik eğer kim hepsini aslında bütün hepsini alamayız arkadaşlar. Mesela rakibimizin şurada, şurada, şurada birkaç tane taşı olur. Bizim de neredeyse her yeri dolduracak kadar bir taşımız olur arkadaşlar. Ve taş üstünlüğü olarak kazanırdık. Arkadaşlar yine söyleyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu video burada bitmiştir arkadaşlar. Bay bay.